CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün CoinMarketCap'in Öğren Kazan etkinliğini yapacağız. Daha önce bir ay önce da 20 dolarlık paylaşmıştım aynı şekilde SXP kazanma şansı diye. Bu da ödüller dağıtıldı. Hesabınıza gelmişse kazanmışsınız demektir. Şimdiki etkinliğimizde ise ödül 20 dolarlık bir Tron. Bu da quiz'i cevaplayacağız birlikte. Daha önce CoinMarketCap'e üye olduğumu ve günlük elmas topladığımı söylemiştim sizlere. Her gün login olduktan sonra buradan elmas topluyorum ve buradaki elmas ödüllerini kazanmaya çalışıyorum. Sizler de bakabilirsiniz. İşte NFT veriyorlar vesaire. Ben ileride değerleneceğini düşünüyorum. O yüzden toplamayı her gün hesabıma topluyorum. Daha sonra şimdi bugünkü etkinlik için login üyeliğinizi aşağıdan tamamlayabilirsiniz ve login oluyorsunuz. Login olduktan sonra yapmamız gerekenler etkinliğin sayfasına gelmek. Etkinlik sayfası için ana sayfadaki CoinMarketCap'te bakın burada Earn TRX yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ben açıklama kısmına linkini de bırakacağım. Bu etkinliğe katılmak için Binance ve CoinMarketCap hesaplarınızın olması yeterli arkadaşlar. Herhangi bir yatırım ya da başka bir şart yok. Şimdi bu etkinlikte aşağı doğru inerken şuradan ben bunu Türkçe'ye çevireyim ve size anlatayım. Etkinlik 25 Mayıs ve 23 Haziran tarihleri arasında geçerli olacak. Burada testi tamamlayan kullanıcılar arasından rastgele seçilecek kullanıcılara 15.000 kişiye oluyor. Rastgele seçilecek 15.000 kişiye 306 Tron da ve 50 elmas ödülü dağıtılacakmış. Yani size çıkarsa 20 dolar kazanmış oluyorsunuz ve Binance hesabınıza otomatik olarak gelecek. Çünkü Binance User ID'mizi yazacağız. Şimdi yapmamız gerekenler aşağı doğru indikten sonra bakın burada öğren kazan yazıyor. Burada başlata tıklıyoruz. Başlata tıkladıktan sonra ben robot değilim diyoruz. Ve sonrakine tıklıyoruz. Sonrakine tıkladıktan sonra şurada kabul ediyorum diyoruz. Evet diyoruz. Şimdi daha demin login olduğumuzu söylemiştim CoinMarketCap'e, yani üyelik açtığımızı. Üyelik açtığımız mail adresini buraya yazmamızı istiyor. Yazıyoruz. Mail adresimizi yazdıktan sonra Binance User ID'mizi istiyor. Şuradan buradan öğrenine basıyoruz ve Binance User ID'mizi nasıl öğreneceğimize bakıyoruz. Binance'a hala üye değilseniz açıklamalar kısmındaki referans linkimizden üye olabilirsiniz. Bu link üzerinden üye olursanız alım satımlarda komisyonlarınız daha az olur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Binance login olduktan sonra kişi simgesine tıklıyoruz. Bakın burada User ID yazıyor örnekteki gibi. Buradaki User ID'mizi buraya yazıyoruz. Ben de yazıyorum. Binance User ID'mizi de yazdıktan sonra şimdi quiz'e geçiyoruz arkadaşlar. Quiz cevaplarını yapıyoruz. Ben bunu tek ya da yukarıdakilerin hepsi all of above diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı ise bu soru çoktan seçmeli. En üstteki USDT, USDJ, J ile olan TUSD, USDC ve USDDD. Burada aralarında birer boşluk var. Bu şekilde siz de doldurabilirsiniz. Sonraki diyoruz.
İki sorumuz daha var. Onların da cevaplarını vereceğim. Burada Tron Blok Zinciri Gezgini, Tron Blockchain Explorer İngilizcesi de. Şimdi burada da Apen NFT Vakfı'nı seçiyoruz. Apen NFT Foundation İngilizcesi de. Buradaki cevabımız da Tron DAO'su arkadaşlar. 10. sorumuzun cevabı da. Şimdi burada bakın Gravity'de CoinMarketCap'i takip edin diyor. Şuradan linke tıklıyoruz. Linke tıkladıktan sonra bize bir sayfa açılıyor. Burada follow butonuna basıyoruz. Follow yaptıktan sonra evet diyoruz. Yes yani. Gravity'de Tron'u takip edin diyor. Tron sayfasını açıyoruz. Tron sayfasında follow'a basıyoruz. Sizler de benim gibi follow yapabilirsiniz. Evet diyoruz. Burada bu gönderinin altına yorum yap diyor. En iyi yorum bırakanlara da çekiliş olacakmış. Postun altına gelelim. Bu şekilde stamp diyelim, bir yorum yapalım. Play diyelim. Gördüğünüz gibi yorum yaptım ben. Yorum yaptıktan sonra evet diyoruz. Ve göndermek tuşuna basıyoruz. Göndermek dediğimiz zaman sayfa bir tık yukarı geliyor arkadaşlar ve burada bakın robot değilim. Çıkıyor. Robot değilime basıyoruz ve submit form diyoruz. Submit form dediğimiz zaman bizim mail adresimize bir mail gelmesi gerekiyor. Formu doldurduysanız doğru şekilde daha demin anlattığım gibi. Mail geldiyse çekilişe katılmış oluyorsunuz. Dediğim gibi toplam 15.000 kişi kazanacak, 20 dolar kişi başı, yani iyi bir para açıkçası. Zaten 5 dakikanızı almıyor bile. Sizler de benim anlattığım şekilde katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak iki hatırlatma yapmak istiyorum. Black Airdrop'u ile ilgili kayıt olduysanız daha önce video çekmiştim. Hala kazanma şansınız var. Burada kayıt olanlar mail adresini kontrol ederlerse üyelik açıp şartları yerine getirip videoda anlattığım gibi kazanabilirler. Aynı şekilde BitOasis borsasının verdiği 150 TL'yi de daha önce kayıt olduysanız hatırlatmalar yapmıştım. Kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu aralar video çok çekemiyorum. Bundan sonra videolar daha sık gelecek. Twitter'dan ve YouTube'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Güncel paylaşımları Twitter'dan yapıyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı